Geçiyoruz İsrail'e. İsrail'de bir hafta içinde üçüncü kez silahlı saldırı düzenlendi. Arap saldırgan 5 kişiyi öldürdü. Filistin lideri Mahmut Abbas saldırıyı kınarken İsrail Başbakanı Naftali Bennett toplumsal kutuplaştırmayı artıran söylemini sürdürdü. Arap terörizmi dalgasıyla karşı karşıyayız dedi.
İsrail'de Arap ve Yahudi toplumu arasındaki şiddet korkutucu düzeye çıktı. Son bir haftada üçüncü kez silahlı saldırı düzenlendi. Olayın adresi Tel Aviv'in Bnei Brak mahallesi. Arap olduğu açıklanan silahlı saldırgan sivillere ateş açtı. Önce bisikletle sokaktan geçen kişi saldırganın hedefi oldu. Kurşundan kaçmayı başardı. Saldırgan daha sonra yoldan geçen otomobile yöneldi. Şoförü aracın içinde öldürdü. Polis ve ambulanslar derhal bölgeye gitti. Saldırgan öldürüldü. Sağlık ekibi yaralılara müdahale etti. Bölge güvenlik kordonu altına alındı. İsrail İç Güvenlik Bakanı Ömer Barlev olay yerine gitti. Aşırı sağcı İsraillerin tepkisi büyüktü. İsrail Başbakanı Naftali Bennett saldırıyı kınadı. Toplumsal kutuplaştırmayı yatıştırmak yerine Arap terörizmi dalgasıyla karşı karşıyayız dedi. Filistin lideri Mahmut Abbas da sivillerin öldürülmesine tepki gösterdi. Bu durumu kötüleştirmekten başka bir işe yaramaz ifadelerini kullandı. Misilleme yapılmaması çağrısında bulundu. İsrailler olay yerine giderek mum yaktı. Hayatını kaybedenleri andı. Saldırının gerçekleştiği Bnei Brak, ultra ortodoks Yahudilerin en yoğun yaşadığı yerlerden biri. Ramazan ayı öncesi toplumsal şiddetin tırmanması endişe yaratıyor. 23 Mart'ta Berşeba kentinde alışveriş merkezi dışında düzenlenen bıçaklı saldırıda 4 kişi öldürüldü. Pazar günü Tel Aviv yakınlarında 2 İsrail polisi silahla vurularak öldürüldü. Bnei Barak'taki saldırıyla birlikte 11 kişi hayatını kaybetti.